Herkese merhaba. Bugün size sahip olduğum 3 adet kaskın aralarındaki farkları, avantajları, dezavantajlarını anlatmaya çalışacağım. Dün de bir kaza yaşadım. İki nolu kaskım, yani ikinci aldığım kask beni korudu. Korurken zarar da verdi. Onun da sebebini açıklayacağım. Şimdi ilk aldığım kaska bakarsak Bontrager kask. 2016 yılında almıştım. Halen kullanıyorum. Genellikle yazın kullanıyorum. Kışın kullanmıyorum çünkü çok fazla hava kanalı var. Başımızın üşümesini ve yağmur yağarsa çok fazla yağış almasına sebebiyet verecek kadar hava kanalları var. Güzel bir kask, hafif. Ben L beden kask kullanıyorum bu sırada. Bu L bedendeki size ağırlıkları ve ölçüyü de söyleyecek olursam 58-63 santim, L beden 256 gram. Kask gayet hafif. Kaskın içerisindeki pedler gayet kaliteli. Teri emen. Bu pedler size terin dışarıya akmasını, gözünüze girmesini bir nebze olsun kesiyor. Kaskın burada 3 kademeli ayarlanabilir bir bölümü var. Burada. Bu yukarı aşağı başınızın durumuna göre hareket edebiliyor. Önünde bir siperlik var. İsterseniz bu siperliği çıkartabiliyorsunuz. Ben genelde siperlikli kullanıyorum. Çünkü güneş olduğunda bayağı bir faydası oluyor. Koruyucu faydası oluyor. Sağlam bir kask. Hiçbir zarar görmedim bu kaskla kullanırken. Başımı da sıkmadı. Tam bana uygun bir kask olarak gelmiş. Ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Arkadan da ayarını sıkarak yapabiliyorsunuz. Çok hafif bir kask öncelikle. Renkleri de sanırım Trek takımı beyazını kullanıyordu. Bir sürü Trek, Bontrager yazıları, reklamlarıyla süslüydü bu kaskın. Ve yan duruşu bu şekilde. Bu kasktan memnunum. Yani ama şu an bu kasktan satış yok. Bontrager çok çok daha üst modeller çıkarttı. Bazı teknolojiler geldi. O teknolojiler benim aldığım kasklarda, yeni kasklarda var artık. MIPS denen bir teknoloji. Onu da anlatacağım şimdi size. Yani yaz için ideal, kış için değil kesinlikle. Böyle bir kask. İkinci aldığım kask, yani dün kaza yaptığımda kullandığım kask bu kask. Bu da hemen Giro'nun Vanquish adlı bir kaskı. Medium, bu M beden 55-59 santim aralığında 324 gram. Bu kask bu kasktan 80 santim Gram daha ağır, yaklaşık 80-90 gram civarında bir ağırlığı var. Kaskın içerisindeki pedler, çok fazla bir ped yok. Bu bölümde var, bu bölümde var, bir de önde var. Bontrager'daki gibi içi komple bir ped dolu değil. Hatta buradaki pedi zarar gördü. Ben Bontrager'ın pedini kullanmıştım. Yedek pedleri vardı. Onları kesip buraya yapıştırdım. Çünkü Bontrager'ın pedi gerçekten teri çok güzel emiyor. Bunda da gene kademe sayısı 3 tane. 3 adet kademe var. Ve bu kaskın en büyük özelliklerinden biri bir önünde vizörünün olması. Bu vizörü anlatacağım ayrı bir şekilde. Dün kaza yaptığım yer işte şu çarpma noktaları. Bir ezilmeler mevcut. Çok fazla hava deliği yok. Önde 4 tane hava deliği var. Arkada bu hava deliklerinin çıkışını sağlayan kanallar içinde 4 tane burada var, 2 tane burada var. O kanallar da şu şekilde. Şuralarda şöyle taşıyıcı kanallar var. Hava buradan girince buradan sürtünerek buradan atışı sağlanıyor ve bu işi yaparken de kanallarla bu kafamıza oturtturduğumuz kısım arasında bir boşluk var. Soğumayı sağlıyor. Bunu inişlerde hissedebiliyorsunuz. Bu kafanızın üzerinde bir soğukluk hissedebiliyorsunuz. O çok güzel bir şey. MIPS teknolojisine gelince şöyle bir işareti var. MIPS teknolojisinde kaskın içi dışından bağımsız olarak hareket ediyor. Siz başınızı benim dün kazada meydana geldiği gibi böyle çarptım. Tabii kask böyle dönünce bu kendi içerisinde ayrı hareket etti. Büyük ihtimal bu boynumda çok az bir incinme var. Bu olmasaydı belki de boynumu çok daha fazla incitebilirdim. Allah'tan bu kaskı kullanmışım dün. Bunu da takalım. Hemen görüntüsünü görün arkadaşlar. Şöyle takalım. Bunda da ayar yapmıştım. Hemen arkadan şu ayarı yapıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Evet, bu kask da M beden tam başıma göre oturdu. Gelelim vizörüne. Şimdi büyük takımlarda bazı sporcular bu kasklardan kullanıyor. Dikkat ediyorum. Yarışlar var. Hatta şu anda İtalya yarışı ikinci etabı, zamana karşının sonraki birinci gün bu etap. Orada da gördüm gene bu kasktan kullanıyorlar ama bu vizörü takmıyorlar. Onun sebebine gelince şimdi onu da anlatacağım. Şöyle takalım, önce vizörü anlatayım. Vizör böyle çok 5 adet mıknatısla, çok güçlü mıknatıslarla bağlanabiliyor. Bu şekilde. Bakın ne kadar güçlü olduğunu görün. Bunu böyle ters çeviriyorsunuz. Takmak istemediğinizde buraya oturtabiliyorsunuz. Bir de şöyle deneyelim oturtma işini.
Bakalım oturacak mı? Yanlardan tutacak mı diye bakıyorsunuz. İşte bu biraz sıkıntı. Böyle yanlardan oturmuyor. Yani işte şöyle zar zor. Heh, tuttu şimdi. Böyle. Bunun vizörü Zeiss marka. Zeiss marka bir vizör kullanıyor. Güneşten sizi gerçekten koruyor. Şuradaki hava delikleri yüzünüzün sıcaklayan bu bunalan yüzünüzü ferahlatmak için güzel bir hava kanalı var. Yalnız en büyük dezavantajı şu. Bu vizörü taktınız. Şimdi terlediniz. Pediniz de iyi değilse, ki bunun öyleydi. Buradan ter akmaya başlıyor. Siz elinizi buradan sokamıyorsunuz. Yanlardan sokamıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Antrenmandasınız. Siniriniz bozuluyor. Bunu çıkartıyorsunuz. İşte o arada kazaya sebebiyet verebilirsiniz. Bunu buraya takmaya çalışıyorsunuz. Yüzünüzü siliyorsunuz efendim. Tekrar bunu böyle alıp tekrar yapabiliyorsunuz. Ya da gözünüze giren terleri gözünüzü kırpa kırpa sürmek zorundasınız. Şimdi dünkü kazada da ben düşme anında kendimi bir nebze olsun bisikletten koparıp atmaya çalıştım ki öyle oldu. Yoksa bisikletle beraber iyice hallaç pamuğuna dönecektim. Kafamı tabii vurmuşum. Buradan belli. Vurduğum anda bu gözümden fırladı. Gözümden fırladı ama tabii bu esnada bu çıkan bu kısım benim burnumun bu üstünü soydu. Ve acayip kanadı. Yani öyle böyle değil. Zor durdu yani. Bir 5-10 dakika pres yaptık oraya, baskı uyguladık. Öyle durdu. Büyük ihtimal bunu da prolar bu yüzden takmıyor. Bu kaskı takıyor, farklı gözlükler takıyorlar. Bunu takan yok. Yani bu ancak çok düz bir yolda, işte zaten zamana karşı kaskları, TT kaskları olduğu için bunu takmak daha mantıklı. Yani öyle çok alengirli yollarda bunları takmak, yani kaza olasılığı yüksek olan yollarda bunu takmak riskli. Ben onu gördüm. Ama çok güzel bir kask, onu söyleyebilirim. Yani aerodinamiği de güzel, şekli de güzel, koruyuculuğu da iyi, gayet güzel. Tavsiye ederim. Şu an satışı var. Çok renk skalası çok yüksek. Bayağı bir renk de var. Vizörleri ayrı da satılıyor. 50 dolar civarındaymış vizörleri. Ben bakmıştım. Vizör de satın alabiliyorsunuz. Değişik değişik. Ama bu kaskı seviyorum yani. Şimdi bu kaskla ilgili bir tasarım yapacağım. Bu yüzeyini özel bir boyayla boyatacağım. O çarpma izi olan yerleri kaybedeceğim. Bir de kaskın tabii şöyle bir durum var. Şu üst yumuşak bir malzemeyle kaplı sanki. Boyası. Çünkü altta parlak bir yüzey çıkıyor şöyle. Parlak. Soyuldu buralar. Mıknatıslı olan yerlerde taktıkça buralar soyuluyor. Burası daha şey. Keşke bu önü de bu arkası gibi olsaymış. Ama öyle yapmamışlar. Ben şuraya şey yapıştırdım. Aydınlatma koyuyorum buraya. Geceleri yanıp sönsün. Güzel oluyor. Bu kask da bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir kask. Tavsiye ederim.
Şimdi gelelim diğer kaskıma. Diğer kaskı da geçenlerde aldım. Bu da S-Works'ün bir kaskı. Evade 2 MIPS hangi teknolojili bir kaskı. İşte içerisinden böyle bir de torbası çıktı. Fileli bir torba. S-Works'ün güzel. Kitapçıkları var. İşte kitapçıkları burada. Şimdi bu kaskı beyaz aldım bu sefer. Çünkü yazın daha çok kullanıyorum. Şimdi bu kaskı anlatacak olursa kaskın önce ağırlığından, boyutlarından bahsedeyim. Bunu da large aldım. 59-63 santim, 290 gram. Bu kasklarla ilgili zaten yok L mi olacak, yok M mi olacak, yok başımın ölçüsü bu falan. Yani ben Bontrager'ın ilk M'sini aldım. Olmayınca L'sini aldım. Sonra dedim ki bundan sonra dedim şey yapacağım. Kaskı L alacağım. Ama bu Giro'ya alırken ölçülerine baktım. Sanki daha içi yuvarlak bir yapıya sahip. Dedim bu sefer M alayım. M aldım, tam oldu. Bunda da L aldım. Çünkü bu kaska yapısal olarak benziyor içi. Daha ileri doğru bir yapıya sahip. O yüzden bunu da L alayım dedim. İyi ki de L almışım. Tam oldu. Baş ölçüme göre. Şimdi bu kaskın ilk aldığımda şuradaki bu gördüğünüz kısım açamadım. Bu böyle mi olacak, şöyle mi olacak? Kitapçığına da bakmadık tabii. Hemen atladım. Heyecanla bakmak için. Aslında bu zaten ok yönü var burada. Aşağıya doğru çekiyorsunuz, çıkıyor. Çok güçlü bir mıknatısı var. Aynı Giro'nun vizörünü taktığımız gibi. Bırakıyorsunuz, oturuyor. Güzel bir kask. İçi de şöyle bol pedli. Bol pedli. Bunda da gene 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane. Evet, 3, 5 tane hava deliği var. Bu hava deliklerinin de hareket ettiği çok güzel derin kanallar var. Çok iyi derin kanallar var. Bunda da gene iç kısım dış kısımdan bağımsız hareket ediyor. Dış kısımdan bağımsız hareket ediyor. MIPS teknolojisi var. MIPS'in yanında bir de hangi denen böyle bir cihaz var burada. Bu da değişik bir teknoloji. Yani kaza yaptınız atıyorum. Allah korusun. Başınızı çarptınız, bayıldınız. Çarpma esnasında ya da daha doğrusu çarpma esnası demeyelim de çarptığınız an düştüğünüzde hemen sistem kayıtlı telefon numarasına, uygulamadaki kayıtlı telefon numarasına kısa mesaj gönderiyor. Diyor ki işte bir olay oldu, bir kaza oldu, bir şey oldu. Size bilgi veriyor.
Bu güzel bir teknoloji. Yani yalnız başınıza sürdüğünüz bir yerde bir kaza yaptığınız, bayıldığınız bir şey oldu Allah korusun. Bu sizi kurtarır. Daha önce bu tarz şeyler var. Kurtarılmış insanlar da var. Bu güzel bir teknoloji. Bu buraya 2 adet vidayla da bağlanmış. Yani sabit çıkartmıyorsunuz. Bunun için duruyor. Ayrıyetten sizi takip sistemi de var bunda. Strava ile veya diğer programlarla senkronizasyon oluşturarak takip de yapabiliyor diğer sporcular sizi. Bu özelliği de var. Bir de bundaki başka bir şey, bu teknoloji uygulamada sizin baş hareketlerinizi görüyor. Baş hareketlerinizi kaydediyor. Ne kadar arkaya, ne kadar öne, ne kadar sola, ne kadar sağa yatırmışsınız başınızı. Bisiklet sürerken kafanızın dengesel durumunu analiz yapıyor. Bu çok güzel bir şey. Onun dışında bu kaskın en büyük özelliği 40 kilometre mesafede 50 saniye size avantaj sağlaması. Yani bunu söyleyen firma hesaplarını yapmış, deneylerini yapmış, bu sonuca ulaşmış. Bir de kalkış anında, çıkış anında 6 saniye gibi bir şeyler var. Onu da tam anlayamadım. Onu araştırıp bakacağım. Ne olduğunu tam bilemiyorum. Bir 6 saniye kazandırıyor gibi bir şeyler söylüyor. Öyle şeyler söylüyor arkadaşlar. Tabii bu kask geldiğinde içinde yedek pedleri yok. Yedek ped koymamışlar. Çanta koymuşlar fakat yedek ped koymamışlar. Bu dezavantaj. Giro'da da onda da yedek ped yok. Bontrager'da yedek ped kutusu var. Bakın onda yedek ped kutusu vardı. O önünde hatta koruyucu bir siperlik vardı. Bu Bontrager'ın içerisinde bunlar vardı. Bontrager'ın çantası da var hatta. Ama sanırım yani bu pedleri niçin koymazlar onu da anlamıyorum. Yedek ped ihtiyacınız olabilir. Eskidiğinde yenisini artık internet üzerinden almak lazım veya önceden alıp bir yere koymak lazım. Bu da böyle bir kask. Bunu şu an Bora takımı, Quick Step takımı, birkaç takım daha var kullanan. Bu kask kullanıyorlar. Sagan'a özel hatta konsept kask var gene bundan. Böyle bir kask. Bunu da Türkiye'den aldım. Türkiye'de satan yerler var. İnternetten bakarsanız bulursunuz zaten. Forumdaki arkadaşlara selam olsun. Bekliyorlardı böyle bir video. Ben de elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Bunu daha kullanmadım. Deneyeceğim. Bakacağım rüzgarın geçişine, başımızdaki duruşuna, ne kadar sıcak havalarda ne kadar konfor sağlıyor, kışın ne kadar konfor sağlıyor ya da sağlamıyor. Bunları tabii daha ileride artık denedikçe ortaya çıkacak. Herkese teşekkür ederim dinlediğiniz için.